Ne oldu çocuğum? Kalk lan kalk, ne yatıyorsun? Lan yemin ediyorum var ya, burada ne kadar yatmaya meraklı ya. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Ulan dibime girmiş benim balığımı mı? Gel buraya gel. Hepinize merhaba arkadaşlar. The Forest'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bir tane ev yapmıştık biliyorsunuz ki. Evin içerisinde bir tane de, yani ev derken kulübe. Kulübe. Evin içerisinde de bir tane yatak yaptık. Şimdi şu arkadaş neredesin lan? Şşş. Bizim olan. Oğlum neredesin yavrucuğum? Bu ne lan? Kim dikti oğlum bunu buraya? Açım ve susamışım. Vallahi hem açım hem susadım biliyorum. Şunu bir aç bakayım. Şunu ye. Tamam mı? Bunu ye. Şunu da iç. Arkadaşlar bizim bir an önce ok yapmamız lazım. Burada nasıl ok? Mesela şu çubuğu... Dur oğlum bunu koyma. Bunu... Şunu koydum. Bunu da koydum. Meşale. Taş ok. Hah. Yaprak lazım bana. Nasıl yaprak lan? Tüy mü o acaba? Tüy gibi sanki lan. Yaprak değil o, dur. Ha gel gel. Gel aslanım, gel aslanım. Beni bir takip et. Gel. Oğlum. Bak ne yapacaksın biliyor musun? Lan kafa sallama. Al. Kütükler buraya bırak. Hadi koçum benim. Hadi benim aslanım. Sen yaparsın ya. İnanıyorum ben sana. Şimdi bizim tüye ihtiyacımız varsa o zaman ördek mördek bir şeyler avlanmamız lazım. Doğru mu? Doğru.
Allah seni kahretmeye lan. Bütün... Dur. Oğlucum, yavrum. El yapımı mızrak. Bir tane el bombamız var. E tam ben mızrağı niye yapamıyorum? Çıldıracağım. Oğlum ben böyle şeyler istemiyorum. Mızrak istiyorum bir tane. Benim şu ördekleri bir şekilde avlamam lazım ya. Dur bak. Tamam. Taş al. Taşa gerek yok. Yavrum açım biliyorum da yani balık tutayım bari. Şş, gel lan bir dakika bir gel. Dur bir gelsin de. Bir gelsin de şu arkadaşa ilk önce biraz bir balık toplatalım. Daha sonra diğer işlere baksın. Gel. Gel gel gel. Ulan yemin ediyorum iş adamı ya. Gel lan gel. Gel lan gel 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 gel. Gel sen adamı kralısın gel. Bırak onu. Adamsın. Gel bir.
Topla. Dur. Al. Balık. Buraya bırak, olur mu? Hadi benim aslanım. Sen var ya adamsın, halledersin sen hadi. Değil değil. Oğlum almayacaksın. Almayacaksın. Şunu al. Şimdi bunu da koy. Tamam. Bunu kuşan. Hadi oğlum sen balık ben ördek. Tamam mı? Ana karette karette. Oğlum ne işin var senin, denizde olman lazım çocuğum. Ulan tam mı dek getirmek lazım arkadaş, bu kadar nasıl dek getireyim ya? Hı hı. Şu yakında bir tane şey var, dur. Oh, afiyet olsun. Afiyet olsun canım. Bunları pişiremiyor muyuz acaba? Şuraya bir ateş yaksak. Dur bir dakika lan. Ateş. Yağmur toplayıcı. Ne oldu çocuğum? Kalk lan kalk, ne yatıyorsun?
Lan yemin ediyorum var ya, burada ne kadar yatmaya meraklı ya. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Ulan dibime girmiş benim balığımı mı? Gel buraya gel. İnşallah benim balığımı yememişsindir ha. Vallahi. Manyak mıdır nedir ya? Abi bu beşteymiş, tamam. Şunu bir açsana. Şimdi bizim şöyle sıradan bir gidelim bakalım. Ateşe ihtiyacımız var abi. Yemek yapacağız. Sanırım hapşuracağım. <coughs> Evet. Abicim bir kamp ateşi neden yok? Taş şömine var. Yok abicim. Bu neymiş lan? Kuş yuvası. Küçük hayvan tuzağı, balık tuzağı. Ya yaylı tuzak yok. Ulan oğlum bir tane bağlama. Bu ne lan? Yüzen ev. Bağlama ne lan? Modu değiştir bakayım. Ha şurada ateşler var, dur. Şenlik ateşi. Ayaklı ateş. Yok oğlum. Güçlendirilmiş ateş. Taş. Tamam, bunu yapmak istiyorum. Taş sopa ve çakmak. Allah Allah. Ya mesela abi şuraya aç bakayım bir. Taş değil. Taş, sopa ve ateş. Çakmağımız nerede lan?
Taş, sopa. Böyle değil. Temel ateş, şenlik ateşi, güçlendirilmiş ateş. Tamam, ben bunu yapmak istiyorum oğlum. Sopa, taş ve çakmak. Allah Allah. Hala sopa, ah. Taş, çakmak. Meşale, el yapımı sopa, mızrak. Taş ok. Abicim mesela ben şunu aç bakayım. Ya bunu yapmak istiyorum ya. Allah Allah, çıldıracağım ya. Taş rampa. Bana nasıl yapılacağını gösteriyor. Tamam, nasıl yapılacağını gösteriyorsun da kardeşim. Sopa, taş. Taşı yerleştireyim. Tamam lan dur. Hah. Al bunu. Şuraya koy. Gerçekten inanılmaz. İnanılmaz. Hayır. Hani pişti mi de daha pişmedi ki oğlum. Bunun tam olarak piştiğini nasıl anlayacağız abi biz? Bence güzel. Zaten var ya, balık dediğin çok pişmiş yenmez kardeşim.
Oğlum. Helal olsun sana. Getir. Neredesin lan? Tamam böyle yansın ya. Yani illa çok büyük bir ateş olacak diye bir şey. Oğlum aklımı aldım manyak çocuk. Oğlum sen niye burada dolaşıyorsun lan hala? He? Benim canımı sıkmayın lan. Yemin ediyorum hepinizi alırım buradan ha. Yani siz de beni alıyorsunuz bazen ama olsun. Ya biliyoruz biz bu işi, yemin ediyorum ha. Aa, yandık lan yandık. Kaç ulan. Lan suya gir. Oğlum suya gir suya. Öleceksin lan. Al ilaç var al. Al iç al. Salak mıdır nedir ya? Tamam.
Oğlum çok iyi lan. Vallahi çok iyi. Ördek bulamıyoruz ama. Kardeş sen bana lazımsın ya. Vallahi size bunu yapmak istemezdim ama. Lazımsınız, lazım. Oğlum niye etlerini topluyorsun da da şeylerini bırakıyorsun? Alsana hayvanların. Şunu iç de bir zehirlenelim. Bir şey olmaz. Az zehirden bir şey olmaz oğlum. Azıcık zehirlendik. Az az. Evet arkadaşlar, yani bu bölümlükte bu kadar olsun. Bulamadık bir ördek. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.